Selamünaleyküm. Doğan CanPolat. Çekiyorum kardeşim. Kuşumuz her gün biraz daha iyileşiyor. Bu kuş seni var ya ağlatacak ağlatacak. Bak yapma öyle şeyler bak Doğan abine karşı. Yapma. Hasta hasta kuş. Sen bunları uçur Doğan. Bak birebir ayna kuyruk üvek. Bak. Mezatta gider. Birebir hem de. Bak. Kıskanç Doğan. <laughs> Kıskanç Doğan. O, bu kuşta cevher var kardeşim. Bu kuş boş yerden gelmedi ki. Adam bize boş kuş hediye etmedi ki. Bak. Kuş, kuş bir iyileşsin sen ondan sonra gör bak bu kuş ne yapıyor. Terör estirecek burada. Terör terör. Şu anda kuş rahatsız olduğu için böyle değişik değişik hareketler yapıyor. Kuşta gezim var. Bak geliyor. Bak bak. Hedefçi. Oğlum kulağıma bir şey girdi lan. Kıskanç Doğan'a gelsin bu video. Kuş rahatsız, keyifsiz olduğu için böyle biraz değişik hareketleri var. Bak geliyor, nereden geliyor bak. Kuşun dermanı yok. Dermanı olsa var ya. Eyvah eyvah. Doğan CanPolat. Veysel beğendi. Gerçek kuşçu Veysel beğendi.
Buraya atla oraya git git senden birine. O yol atlamanın nerede
Orada çöp vardı. Çöp var orada, çöp almışlar.
Bak geliyor. Titreteceğim seni Doğan, titreteceğim.
Bir tane git hiç yere yok o. Sen serbestsiz yere gidemezsin, gitme. Bizim de ben karışmam.
Obo.
Yapacağını Sen dediği kadar güzel.
Dövecek buraları. Bir iyileşsin şu kuş var ya, bir kendine gelsin. Buralar var ya nalbant gibi böyle nal döver, demir dövenler var ya. Nalbantlar. O hedefi var ya öyle dövecek bak. Unutma bunu. Hayvanın gücü kuvveti yok abi. Al senin ayna birebir ayna kuyruk geldi. Sen bunu uçur Doğan. <laughs> Bak iki. Hadi tırman kızım tırman. O da bu da. Oğlum bu da bende arkadaş oldu lan. Ne güzel yaratmış ya Allah'a bak. Güzel güzel Allah'ım bak. Buna bir paça yapıştıracaksın. Atacağım mezata. Mor kafa kuvvet diye. Mor kafa kuvvet diye satacağız. Birebir ayna kuyruk mor kafa kuvvet. Geliyor. Tamam başlık belli. Doğan Can Polat'ın birebir ayna kuyrukları. <laughs> Oğlum kamera bende. Kanal bende. Rezil edeceğim seni. Rezil. Hak ettin sen. Pis inşaatçı. Aha. Al. Doğan Can Polat'ın birebir ayna kuyrukları diye atacağım. Sen hak ettin. Ya bir de ben videoyu sonradan açıyorum he. Kuşu kaldırır kaldırmaz video... Aha tele giriyordu. Nazara geldi. Kuşu kaldırır kaldı bak hemen komşu da kelebekleri saldı sağ olsun. Bir de öyle bir komşumuz türedi. Bu hedeften ateş çıkartacak bu kuş. Ateş Allah'ın izniyle. Yakacak buraları.
Bak, Mustafa amca da yetmiş yaşına gelmiş, ağaç buduyor. yetmiş yaşında adam ha. Vallahi. Aa, nereden geldi? Geliyor bak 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 Doğan. Bak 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 bak. Sonradan açtım videoyu. Böyle kaldırır kaldırmaz açmadım. Nerede? Ya kuşun birkaç tane güzergahı var. Zevkli bir kuş yani, hep böyle aynı yerden. Bak nereden geldi bak. Aa, tabanlı geldi ha. Allah'ıma tabanlı geldi. Tabanı koydu öyle fırladı. Kuş, bu kuş kimindi? Kim hediye etmişti? Doğan ne diyordu? Kimse güzel kuşunu vermez, hediye etmez falan fıstık. Ha, öyle olmuyor kardeş bu işler. Bunu Maltepe'den Maltepe'den arkadaşım Mansur Başusta hediye etmişti bu kuş. Bak kuş hasta olduğu halde şu anda video sekizinci dakikada, ondan önce de bir iki dakika uçtu. Tam hatırlamıyorum, ben de hastayım. Hasta olduğu halde on dakikayı devirdi kuş yani şu anda. Zaten bunlarla bir iki üç dakika, üç beş dakika uçtu gençlerle. Bunlar aşağı indikten sonra o devam etti. Ben ondan sonra açtım videoyu. Öyle oldu evet. Ha, kuş hasta olduğu halde on dakikasını devirdi. Yani kuş hasta olduğu halde on dakikayı devirdi. Ama başlık belli. Doğan Can Polat'ın birebir ayna kuyrukları. Bundan sonra sen kuş uçurmuyorsun. Bundan sonra sana kargacı. Aha geliyor. Kargacı muamelesi yapacağım sana. Kamera elimde, kanal elimde. Bundan sonra giydireceğim sana. Doğan kusura bakma kardeşim. İdare et bizi. Geliyor.
Bak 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 bak. Diğerlerin arasından giriyor. Zalim seni. Erkek kuş bile ha Doğan. Uyandırayım. Geçen senenin yavrusu. Geçen sene sökülmüş, teke girmiş. Makaslanmış, kanat beklemiş. Bu sene uçuyor işte. Hayvan daha yeni nefesleniyor zaten. Ve de üstüne burada hedefte hastalandı. Yani hayvanın kilosu yerinde değil şu anda. Hayvanın kilosu yerinde değil. Geçen senenin yavrusu, erkeği. Teke düşürtülmüş, makaslanmış. Bu seneyi beklemiş. Kardeşim canından can bana kuş hediye etti Mansur Başusta. <clears throat> Her şeyde bir hayır vardır ya. Bakalım. Geliyor bak, geliyor, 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 geliyor. Doğan bak, sakin ol, sessiz dur. Şu halde bile üç taklayla çıkıyorsun ya, sana helal olsun ya. Vallahi ben sana ne diyeyim. Seni yaradan Allah'a kurban olayım ya. İn yerine hadi, in. İn yerine. Ah! Aferin oğlum. Aferin oğlum. Nazar değmesin. İnşaatçılar, kargacılar nazar değirmesin sana Doğan. Doğan sana gelsin bu video. Doğan daha iyilerini göreceksin. Titreteceğim seni Doğan. Adım adım geleceğiz üstüne. Adım adım geleceğiz. Söyle böyle bir anda kalp krizi değil. Gün be gün ezeceğiz seni. Gün be gün. Vallahi hasta kuş. Vallahi hasta. Billahi hasta kuş. Bak bu haliyle hemen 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 on beş dakika uçtu. Yavrularla da bir üç dört dakika uçtu. Vallahi hasta, billahi hasta kuş Doğan. Zaten bel tüyünde hayvan. Ama dediğim gibi seni yavaş yavaş bitireceğiz. Böyle bir anda kalp krizi şeklinde değil. Eriye eriye her gün biraz daha eriyeceksin Doğan. Bak kuşun göğsü möğsü yok, görüyorsun. Vallahi hasta, billahi hasta.